Esas zam çukurundayken yatırım yapmak zorundayız. Çünkü e, aslına bakarsanız enflasyon dediğimiz şey, bu zam çukuru dediğimiz şey enflasyondur. Bu e, maaşlı insanların, orta düzey, beyaz yakalı insanların parasını elinden alan bir e, vergidir, gizli vergidir. Bundan korunmanın da tek bir yolu vardır. Paranız ne kadar az olursa olsun, eğer varsa o an bir nakitiniz, onu herhangi bir şekilde bir yere koymak, enflasyondan koruyacağınız bir varlığa koymak. Yoksa paranız gitgide erir ve orta sınıf ortadan kalkar. Zaten şu an olan da bu. Dolayısıyla maalesef zam çukurunda olan dönemlerde e, parayı korumak en önemli sanat.
Aynen öyle. Peki çok dikkat çekici bir bilgi var. yüzde iki yüz toprak yatırımının kazandırdığına dair. Bununla ilgili neler söylersiniz? Mümkün mü? Gerçek mi?
Ya toprak yatırımı, toprak yatırımı zaten e, aslında şöyle bir şey var. Bakın e, aslında toprak Türkiye'deki e, elli yıldır en çok kazandıran yatırım aracıdır. Fakat biz de maalesef e, bunun bir sürü nedeni var ama çok girmeyeceğim o konuya, ama topraktan uzaklaştırıldık. Toprağa tüy kaka ettik, toprağı değersiz gördük ve e, köyden kente geçtik. İşte üretim bitirdik, tarım bitirdik. Yani e, aslında bu küresel bir projeydi. bin dokuz yüz elliden itibaren. Aslında bin dokuz yüz elliden önce böyle sorunlarımız yoktu. Kendi kendine yeten mükemmel bir ülkeydik. Daha babaannemin çok güzel bir de sözü vardır. O zamanlar daha yoksulduk tırnak içinde ama daha özgür ve daha mutluyduk. Sonra bize ya ihtiyacımız olmayan ürünler satılmaya başlandı. İhracat ihtiyacımız olmayan şeyler özendirildi ve onunla başlayarak bin dokuz yüz elliden itibaren kö- köleleşmeye başladık. iki bin, bin dokuz yüz seksende Özal'la bu böyle ikinci vitese geçti. Ondan sonra iki bin ikiden itibaren de üçüncü vitese, dördüncü vitese geçtik ve hiç son gaz gidiyoruz. Şimdi e, ne oldu bununla beraber? Köyden kente geçirildik. E, ondan sonra bazı şeylerden e, koptuk. Toprak yatırımından, tarımdan koptuk ve tarımda köyde belki çok daha mutlu, çok daha refah içinde kendi üretimimizi üreterek mutlu yaşayacakken görece olarak daha konforlu olduğunu zannettiğimiz şehirlerde betonlar arasında yaşayan, küçük odalarda yaşayan köleler olmaya başladık. Bu bir projeydi ve biz de bu projenin son halkasındayız şu anda hep beraber. <laughs> Bu İstanbul'da yaşayan ve büyük şehirde yaşayan diğer insanlarla beraber. Dolayısıyla da şimdi fakat bu sürede yine de çok akıllı insanlar vardı Türkiye'de. Bunlar genelde iş insanlarıydı, işi bilenlerdi. Bunlar hep toprakla ilgilendiler, toprak yatırımı yaptılar. Özellikle biraz daha kırsaldan yeni gelmiş, bundan kırk yıl, elli yıl önce köyde olan, ailesi köyde olan insanlar İstanbul'a geldiklerinde de bu köyle bağıntı, bağlantılarını koparmadılar ve toprak yatırımı yaptılar ve gerçekten çok para kazandılar. O yüzden zaten Türkiye'de toprak zengin diye bir kavram vardır. Şimdi şöyle bir şey oldu. Pandemiye kadar bu böyleyken pandemiden sonra insanlar e, uyanmaya başladı. Biraz da böyle ben biraz bu işte meraklıyımdır. Böyle her yere bunu anlatmaya çalıştım. Sosyal medyada, diğer böyle şeylerde, kanallarda, Instagram'da vesaire. Ya dedim bakın aslında biz yıllardan beri dolar yatırımı yapıyoruz, dolara kazandırır diyorlar. Ama aslında dolar uzun vadede doların enflasyonuyla para eritirken gerçek zenginler paranın kaynağı toprakta. Orada bir şey var. Çünkü toprak sana gıda veriyor, toprak sana barınma veriyor, toprak sana her şeyi veriyor. <laughs> Toprak sana su veriyor. Biz bunu tırnak içinde tükaka etmişiz, önemsememişiz. Neyse sonra bu iki beş altı yıldır insanlar, bu beyaz yaka insanlar da bu pandemiyle beraber toprağa yönelmeye başladılar ve toprağın zaten kazandıran bir varlıkken kazandırdığının farkına varmaya başladılar ve toprak gerçekten son dönemde daha da çok kazandırdı. Çünkü pandemiyle beraber insanlar bir küçük bir şey barınma ihtiyacının olduğunu düşündüğü bir yer almaya başladılar. Sonra deprem oldu. Depremden dolayı bir şeyler almak istediler. Ee, şimdi mesela bu tarım krizi veya diğer krizlerden dolayı insanlar küçük bir yer alayım, gıdamı kendim yapıyor diyorlar. Belli sosyoekonomik düzeyde olan insanlar şu an yediğimiz içtiğimiz her şey tarım ilaçlı deyip korkup kendine göre bir yer alıp kendi domatesini, biberini, karpuzunu vesaire yetiştirmeye başlıyor. Dolayısıyla e, toprak son dönemlerde e, çok kazandırmaya e, iyice, e, yani zaten kazandırıyordu ama iyice ortaya çıktı bu. İyice böyle herkesin e, kafasına girmeye başladı. Bir nedeni daha var tabii. Enflasyonla beraber insanlar e, artık ev alamayacak duruma geldikleri için ya da yazlık alamayacak durumlara geldikleri için şöyle bir şeye geçmeye başladılar. Mert Bey, biz Kaş'ta on milyona yazlık alamıyoruz. Bodrum'da on milyona yazlık alamıyoruz. Alamayacağımız da kesin. En azından orada dört yüz bin liraya, üç yüz bin liraya, beş yüz bin liraya küçük bir yer alayım da oraya bir tiny house koyayım veya bir konteyner koyayım veya işte bir şeyler yapayım da bir gideyim yaşayayım demeye başladılar. Böyle de bir kesim oluşmaya başladı. Dolayısıyla bir de bunun üzerine son olarak işte sizin gibi bizim gibi beyaz yakalı zamanında çalışmış, ben de onlardan biriydim. İşte ya da sizin gibi şu an çalışanlar, ya Mert Bey ya ben işte iki yüz bin lira para biriktirebildim. E bununla ev alamayacağım, bununla başka bir şey de yapamayacağım. E param erimeye devam ediyor. Çünkü bunu belki iki yıl sonra enflasyonla kuş olacak. E bir şey alayım deyip toprağa geçmeye başladılar. Doların da çünkü aslında böyle enflasyonu olduğunu ve enflasyonundan dolayı aşırı şekilde parayı koruyamadığını anladılar. Dolayısıyla bütün bu sayıklardan dolayı her yerden toprağa ciddi bir talep oluşmaya başladı. Bu da fiyatları arttırıyor tabii ki.
Hı hı. Peki şunu merak ettim. Hangi yatırım araçlarına yöneli, yöne, yöneldiğini gördüğünüzde, orada bir yoğunluk görüldüğünde ülkenin ekonomisine dair bir fikir verir mi bu? Yani dövize daha çok yatırım yapıyorsa bu ülke şöyle bir ekonomiye sahiptir, toprağa yapıyorsa böyledir gibi bir e, özet çıkartılabilir mi?
Şöyle, şöyle aslında şöyle bir genel bir şey vardır dünyada. Dünyada bir ülkede çok fazla insanlar e, gayrimenkule yatırım yapıyorsa burada şu demektir. Bir, bu ülkede <clears throat> çok yüksek enflasyon vardır. Bir şeyden korkuyordur. İkincisi sosyal, eko, e, sosyal güvenlik kurumları çok güçlü değildir. Yine bir şeyden korkuyordur. Yani biz korkuyoruz Elif Hanım. Biz korkuyoruz. Yani ben de korkuyorum. Siz de korkuyorsunuz. Neden korkuyoruz?
Güvende hissetmiyoruz kendimizi, evet.
Ya ben elli Ben aynı öyle. Ben altmış yaşında ya da elli beş yaşında, ben altmış dörtte, altmış dörtte mi altmış birde mi öyle bir şey olacağım yanılmıyorsam. İşte emekli olacağım. Yani çünkü E Y T'yi iki ayla kaçırdım. Arkadaşlarım kırk beşte oldu. O da ayrı bir konu neyse. Ondan sonra ben altmış birde olacağım. E altmış birde emekli olunca alacağım emekli maaşı yedi sekiz bin lira. Ben buna nasıl geçineceğim? Ya da işte çocuğu olanlar çocuğu nasıl okutacak? Özel okullar inanılmaz pahalı. Dolayısıyla insanlar devamlı bir güvende olma hissi yarat koymaktan dolayı bir şeyler almak istiyor. Bu genelde gayrimenkul oluyor. Çünkü diğer yatırım araçlarına güvenmiyor. Ee, işte borsaymış, işte diğer para piyasalarıymış. E, onlardan dolayı bir korku oluşuyor. Çünkü onunla ilgili de çok uzun nedenler var. Onu da anlatırım ama o da yine gelişmemiş bir ülke olduğumuz için e, bir Amerika'daki bir hisseler veya fonlar böyle ciddi güven sağlamıyor. Amerika'da normal bir vatandaş ya da Avrupa'da korkmadan hisse senedi alır. Bizde insanlar korkuyor.
Bağlantıda küçük bir problem yaşıyoruz. Ee, anladığım kadarıyla e, aslında Mert Bey toprak yatırımının uzun, uzun vadede daha çok kazandıran bir yatırım aracı olduğunu e, düşünüyor. Ben hemen e, sonrasında e, altın ve dolar konusunu kendisine sormak istiyorum. Arkadaşlarımız şu anda e, rejide kendisiyle tekrar bir bağlantı kurmaya çalışıyorlar eminim. E, toprak yatırımının yüzde iki yüz gibi ciddi bir e, kazanç getirdiğine dair bir e, haberin e, bilgisini kendisiyle paylaştığımızda aslında Mert Bey doğruluğunu e, kanıt doğruluğunu söyledi. Mert Bey tekrar hoş geldiniz. Beni duyabiliyor musunuz?
Evet, ben duyuyorum, kusura bakmayın, arada böyle gidebiliyor. Ee, <laughs> o bulunduğum yerde internetin azizliği.
Pekala.
Ee, o yüzden özür dilerim herkese.
Ee, şöyle devam edelim mi?
Evet, devam edeyim.
Siz, siz cümlenizi lütfen bitirin, o zaman daha sonra ben sorumu sorayım.
Evet. Dolayısıyla insanlar bu güvende olmamalarından dolayı, bu kaygılarından dolayı e, bu tip ülkelerde, bu İran'da da böyledir. Mesela Venezuela'da da böyledir. Şimdi enflasyon var çünkü enflasyon olduğunda siz malını, paranızı korumanız gerekiyor. Bakın bir illüzyon var. Mesela dün biriyle beraberdim, iki yüz bin liraya bir ev almış. Çok para kazandım diyor, iki milyon lira oldu diyor. Hayır, aslında sen çok kazanmadın diyorum. Çık diyorum, şimdi karşıdaki evi almaya kalk. O ev dört milyon olmuş, üç milyon olmuş. Ya da arabam yüz elli bin liradan bir buçuk. Şimdi bizde finansal okuryazarlık olmadığı için paramız sürekli eriyor. Enflasyon olan ülkelerde insanlar bundan dolayı malda kalmak istiyor. Buna ben malda kal, hayatta kal diyorum. E şu anda işte alabileceğiniz malda ticaret yapıyorsanız ürüne yatırıyorsunuz.